Herkese selam, ben Gizem. Nasılsınız? Bu videoyu atsam mı bilemiyordum ama atmaya karar verdim. İlk önce şunu söylemek istiyorum ki çok kötü olaylar yaşadık. Ve bu olaylara tabii ki girmeyeceğim. Ne kadar içinde olduğumuzu zaten siz de biliyorsunuz. Dedim ki atayım bari çünkü insanların kafası başka yerde olsun bari. Çünkü gerçekten bir zaman sonra psikolojimizi bozacak düzeye geliyor. Benim bile çok sinirlerim bozuldu ki ben en uzak kalmaya çalışan insanlardan biriyim böyle olaylardan. Çok uzatmadan bence videoya geçelim. Arkadaşlar ben Düşman Okullara başladım. Şu anda ben yüz otuzuncu sayfada falan olmam gerekiyor. Ay yüz yirmideymişim pardon. Uzun zamandır o kadar çok lise kurgusu okumak istiyordum ki bu bana çok iyi geldi. Ve aşırı gülerek okuyorum. Çok da tatlı bir kurgu. Ben muhtemelen cringe olur diye e, bekliyordum. Hani solucan, kötü çocuk falan, eminim ki onlar biraz daha e, cringe'tir ki zaten bunu bilerek aldım. Dedim size alışverişimde de. Bu üç seriden en iyisi bence bu diyerek aldım. Ama ona rağmen Dilara Keskin'in çok çok önceden yazmış olmasına rağmen o kadar da kötü bir yazım dili yok. Bence çerezlik tatlı bir e, lise kurgusu okuyormuş gibi düşünürseniz sizi hiçbir şekilde yarı yolda bırakmayacak bir kitap. altıncı bölümdeyim. Şu bölümde. beşinci bölümün yani şu, şu tarafta bir olaylar oldu. Güney Kız Lisesi olarak geçiyor ve biz Güney Kız Lisesi'ndeki Defne'yi okuyoruz. Defne ana karakterimiz ve bunun dört tane daha arkadaşı var. O da arkadaşı. Karşı tarafta da Kuzey Erkek Lisesi var. Bu iki lise birbiriyle ölümüne düşman. Yani o derece bir husumet var aralarında. Ve iki taraf voleybol maçı yapıyordu ve tabii ki kızlarımız kazandı. Defne o takımda yoktu ve aniden girdi. Ve Defne sayesinde kazandılar. Çok güzeldi. Ya o kadar lise lise kokuyor ki. Yani iki bin on altı vibe veren liseler. Yani o kadar güzel ki ama size anlatamam. Şey derler ya, bu kitap bana çok iyi gelecek, yaralarımı saracak. <laughs> Gerçekten o kitap bu kitap olabilir. elli altmış sayfa daha okurum gibime geliyor emin olmamakla birlikte. Kitabı otuz iki diş okuyorum. Böyle komik, aynı zamanda e, intikam dolu ama aynı zamanda mutlu, yani mutlu bir lise kurgusu okuyorum ve bu beni aşırı aşırı keyiflendiriyor. Her paragrafta gülerek, kahkaha atarak okuyorum kitabı ve bu bana çok iyi geldi.
Oo, İrem'im be. <laughs> Saat altı bağıramıyorum. Oha. Allah razı olsun. Oğlum bunlar ne ucuz hareketler. Bu okula gelince bozuldu. <laughs> X afallamışlığımı fark ederek üstüme çıktı birden. Suratıma bir yumruk indirecekti ama elini havada kavrayıp var gücümle yuvarlanarak üstüne çıktım. İki elimle saçlarını kavrayıp yukarı kaldırdım ve hızla zemine vurdum. Fakat kafası olduğu için tüm, gücü, tüm gücümü kullanamıyorum. Ona bir şey olacağından değil, bu pislik yüzünden başımın belaya girmesinden korkuyorum. Suratına bir yumruk atmaya çalıştım ama elimi havada yakaladı. Benim onu yakaladığım gibi. Ucuz ucuz hareket. <laughs> Oğlum bu kız bu okula gelince bozuldu. Dersleri iyiydi. Dersleri bozuldu. Hiç kavga etmemiş. Az önce kavga başlattı. <laughs> Kız harbi iyi, iyi dövüşüyor. <laughs> Ya bu ne ya? Yani hani bazı küfürler ya da böyle şeyler var. Hitap cümleleri var ve utanıyorum. Çok kötü. Bak size bir tanesini söyleyeceğim. Kes lan tipine sıçtığımın iguanası. Ay çok kötü. Bazıları gerçekten çok kötü. <laughs> Ya Bora ve Sıla best çift. Mete Defne'yi, Sıla, Bora Sıla'yı, Çağatay Su'yu, Arda İrem'i ve Fatih de Elif'i aldı. <laughs> Oğlum az kişi de değiller, on kişi. Arkadaşlar <laughs> sinek ısırıyor benim bacaklarım. Saat ikiden beri, üçten beri pardon, üç saattir okuyorum yani saat şu an altı. Ve sinek var odamda. Gerizekalı. iki saattir şey yapmaya çalışıyorum, ölmüyor. Vallahi yedi bak. Bak bak yedi. Bayılıyorum bu kitaba. Gerçekten çok eğlenceli bir, aşırı eğlenceli bir kitap. Bak bunu görmediniz siz, kalpli. He, kitaba da okuyayım değil mi? Onu istiyorsunuz siz. Kalpli olduğunu nasıl anlatabilirim size? Allah'ın cezası. Anlat. Bak bak. Heh, şurada anlatamadım ya. Niye drama yaptıysan bekle göstereceğim. Abi çok komiyim ya. Saat yedi buçuk falan olmuştur ve ben bir şey söyleyeyim mi? Şu anda dört yüz yirmideyim. Ve ben kaçta başladım biliyor musunuz? Saat üçte. üç yüz yirmi altı, yüz sayfa okumuşum lan. Kaç saattir yüz sayfa mı okudum? Ben biraz yavaş okuyorum, onu fark ettim. <laughs> Ben sayfaları sürekli tekrar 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 okuyorum. Hatta böyle on dakika, iki, on dakikada iki sayfa falan okudum. Çünkü sürekli başa dönüyorum çünkü çok güzel. Mesela kıskandıkları bir sahne vardı ve harikaydı. Tekrar tekrar okudum. İyi ki üç kitaplık bir seri. Çünkü bir kitaplık olsa bu beni asla kesmezdi. Çünkü bu beni aşırı mutlu ediyor şu anda.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Buradaki bütün çiftler, annemle babamın sesi geliyor. Buradaki bütün çiftler genel olarak çok benzer yazılmış aşırı. Mesela Sıla ile Bora sürekli yemek yemeyi seven. İrem'le Arda grubun beyni gibi bir şey yani, böyle sözcüsü. Hani İrem ablası grubun. Arda da abisi gibi. Mete ile Defne normaldi. İkisi de başrol gibi. <laughs> Çağatay'la Su, yani normalde ikisinin çok benzer bir yanı olduğunu görmemiştim ama şöyle bir e, olay vardı. Su diyordu ki ben okulun zekaya dayalı değil ezbere dayalı olduğunu düşünüyorum ve karşıyım tarzı bir şey söyledi ve Çağatay da aynısını söyledi şu anda. Dilara. <laughs> Şimdi ben geldim ve size uzun zamandır bir güncelleme yapmadığımı fark ettim. Ben şu an Düşman Okulları'nın ikinci kitabındayım. Şu anda ben <laughs> üç yüz otuz beşinci sayfadayım. Çok merak uyandırıcı olaylar dönüyor. O bölümleri sizinle birlikte okumak istedim. Çünkü yani yatağımda okurken sürekli diyorum hadi be aferin falan diye böyle salak salak <laughs> cümleler kuruyorum, tamam mı? Çok kendimi kaptırmışım kitaba. Ben birinci kitabı bitirdim. İkinci... E, Sonra birinci kitabı bitirmeden nasıl ikinci kitaba başlayacağım? Şimdi birinci kitaptan ne kadar hoşlandım, ikinci kitaptan şu ana kadar ne kadar hoşlandım gibi şeyler söylemek istemiyorum. Bunu videonun sonunda söyleyeceğim. Çünkü o zaman videonun sonundan söyleyecek bir şey kalmayacak. Sizi sabitledim bir şekilde. Umarım düşmezsiniz. Okumaya ben devam ediyorum. Eee... Yani size söylemek istiyorum. Sesli okumak istiyorum. Eğer spoiler olacağını düşünürsem ben burayı keserim. Sana niye inanalım dedi Demir. Sesindeki sert ton fark edilmeyecek gibi değildi. Benim de annem var dedi Aslan. Ona bir şey olsa ne yapacağımı bilemezken bir kadına böyle bir şeyi nasıl reva görürüm? Üstelik istediğinize sorun. Beni Mehmet'le yan yana gören varsa kendi canıma kendim kıyacağım. Oğlum ya. Ben inandım şahsen Aslan'a ya. Siz de inanın be. Kalemin rengi bitmeye başladı ya. Oo, okumak istiyorum sahneyi ama yani çok büyük spoiler olacak. O yüzden yapamıyorum. Kardeşim mi? Sen kimsin ya? Tamam Aslan, okey seni sevdim okey ama kardeşim mi? Umarım haber vermezsin. Haber verirsen var ya seni... Aa! Diyor ki bak, onu birkaç saattir görmüyor olmama rağmen deli gibi endişe duyuyordum. Onu benden bir ömür çaldıklarını düşünmek dahi istemiyordum. Kim olduğunu size söylemedim. <laughs> Ya çok güzel bir cümle. Bu arada siz şu an bütün kitap boyunca böyle olduğumu sanıyorsunuz ama asla değil. Birinci kitaptaki tepkilerim zaten gördüğünüz genel olarak hep öyleydi tepkilerim. Ama bu kitabın başında bayağı bir e, modum düştü benim. Yani sıkıldım kitaptan falan. Ama şu anda tekrar tempo yükseldi. Güzel şeyler oluyor. Yani güzel derken okuması keyifli şeyler oluyor. Güzel şeyler olmuyor aslında. <gasps> Oha! <laughs> Ya Arda ya.
Ya of, tamamen aşırı sinirliyim ya. Bak karım diyorsun. Bak benim beynime, benim beynime kanlar sıçrıyor. Çıldıracağım ya. Diyor ki bak, yıllar sonra bu görüntülere bakıp şimdiki halimize güleceğiz. Sen ne gülmesi ya, sen psikopatsın ya. Oğlum harbi manyak ya. <laughs> benim, benim karakterleri gerçek algılayış şekli. Yani bu cümlenin ağırlığı der susarım gerçekten. Size bunu söyleyemiyorum. Söylesem spoiler olacak. Ama çok ağır bir cümle gerçekten. Az önce demiştim ya size. Hani okumuştum. Benim de bir annem var. Ona bir şey olsa ne yapacağımızı bilemezken bir kadına böyle bir şeyi nasıl reva görürüm diyen çocuk gelmiş direkt yetiştirmiş. Var ya, inanamıyorum şu anda. Ben böyle iki yüzlü, ben bak ben bile inandım. Ama hep içimden dedim ki şu çocuğu da yanınızda götürün. Sıkıntı çıkmasın. Bıraktılar o çocuğu öyle olduğu gibi. Saklama alanı dolu dedi ve ben artık çok sıkıldım. Kendim okumaya ve delirmeye devam edeceğim. <laughs> Size artık bir şey söyleyemeyeceğim. Arkadaşlar <laughs> saçıma bak. Arkadaşlar ben şu anda bakın kaçıncı sayfadayım. dört yüz seksen dört. İkinci kitap bitiyor ve Defne o kadar gıcık oldum ki, o kadar salak bir karakter ki anlatamam size. Hayatımda böyle salak bir karakter <laughs> okumadım. Ya sen hani ya of çok salak ya. Anlatamıyorum şu an. Bu kadar sinirliyim ki kafamdaki taç harika. <laughs> Bak şu an <laughs> şu an o kadar sinirliyim ki kıza karşı ve sinirimden ağlayacağım yemin ediyorum ya. Ya sen ne kadar aptal bir karaktersin ya. O adam seni terk ederken onca insan, onca sevdiğin insan senin yanında bulundu da sen onları bir çırpıda terk edip defolup gidiyorsun. Yani şu kadar sayfa kaldı bitsin de yani gidip defolup başka bir kitap okuyacağım. Sinirlerim çok bozuldu. Çok gıcık gidiyorum şu anda ya. Sinirden ağlayacağım ya. <laughs> Çok salak duruyorum şu an. Göremiyorum da. Göremiyorum. Son iki sayfam kaldı şu şekilde. Bak bitiyor sonra. Ben size tepkilerimi çekeceğim. Yani spoiler vermek de istemiyorum ama kız o kadar salak bir şekilde aklı başına geldi ki size anlatamam. İki saattir ağladığım şey zaten e, az önce spoiler bilerek spoiler yedim. Gittim baktım dedim bu kız gerçekten bunu yapacak mı? Baktım arkadan yok dedim. Rahatladım. Sonra bir baktım ki ikinci bir şok geldi bana. Aklı çok sonra salak salak geliyordu işte. Kızın düşüncesi kadar yok senin beynin. Bu kararı kendin veremedin iki ay boyunca da. Küçücük kızın küçücük bir örneğine mi kaldın gerçekten? Ya Bora ya, Bora ya. Bora favori karakterim Bora. Ve Sıla. Bu, bu çift benim favori çiftim. Gerçekten yani. Bak kardeşim demesi. dört yüz elli dört, dört yüz elli sekiz, dört yüz altmış bir, dört yüz seksen altı, dört yüz doksan altı. Buradan işaretleyeceğim bölümler vardı. Oradan aklımda kaldı. Aşk kalbinle oynadığın bir kumardır Defne. Ya bu kumarı kazanır ve mutluluğu yaşarsın ya da masada varını yoğunu kaybeder, acınla baş başa kalırsın.
Güzelmiş. Bitti. Kızın ne kadar salak olduğunu bir kez daha görmüş oldum. Tamam doğruyu buldum da yine de gidiş yolun salaktı yani. Şu an ikinci kitap bitti. Üçüncü kitaba başlamama herhalde bir, bir hafta var. Beynimi bir dinlendirmek istiyorum. bir ve iki ardı ardına okudum. Şimdi tekrardan Mürekkebi Boyanan <laughs> Mürekkebi Boyanan Sardunya'ya devam etmek istiyorum. E, Mürekkebi Boyanan Sardunya'nın ikinci kitabının yarısında bırakmıştım bu kitaba başladığımda. Bu biraz daha heyecanlıydı. Ama o biraz daha monotondu ama çok tatlı bir aşk hikayesiydi. Ona devam etmek istiyorum. Bir de bir korku okuyasım var ya. Aşırı bir korku kitabı okuyasım var. Bir de klasik okurum. Hadi eyvallah. Arkadaşlar ben şu anda üçüncü kitabın iki yüz elli sekizinci sayfasındayım. Birazcık bu video e, bölük pörçük kelimesi de çok komik ama e, öyle bir şeyler oldu. Ama sıkıntı yok. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Yine çok komik bir sahne olduğunu düşündüğüm bir yerdeyim. Size çok komik bir sahne okuyacağım. Bunu bir erkek söylüyor. Bir tane erkek karakterimiz. Bir dahaki sefere birini öpmeden önce onun yönelimini de önemsesin olur mu? Ee, karşı taraftaki de diyor ki bekle, sen kızlardan mı hoşlanıyorsun? Evet. O zaman gay barda ne işin var ki? <laughs> Kız yaptığından pişman oldu ama ya şöyle şu an güldüm eğlendim ama e, mesela benim erkek arkadaşıma ben bunu yapsam onun karakterine zaten hiç uymadığı için zaten ben böyle bir şey yapmam. Ama karakterine az buçuk bile uysa yine de böyle bir şey yapmam. Çünkü bu bir saygısızlıktır bu arada. Sırf kendin güleceksin diye onu zor durumda bırakmak. Bak şimdi. Üçüncü kitabın sonundayız, tamam mı? Beş tane çift var. Üçü oldu, ikisi kaldı. Arkadaşlar Düşman Okullar bitmiş bulunmakta. Son bir elli yetmiş sayfa. altmış yetmiş der insan, elli yetmiş nedir? altmış yetmiş sayfadır biraz sıkıldım. Yerim olmadığı için hızlıca kesmiş. Yani dediğim hiçbir şey anlaşılmamış. Bunun hakkındaki görüşlerimi sonrasında söyleyeceğim. Bu üç kitabı bitirmiş bulunmaktayım ve gerçekten yorumlarım karışık aslında. Herkes gibi ben de İlk olarak söyleyeceğim şeylerden biri birinci kitap en iyisiydi. iki ve üç normal düzeydeydi. E, ilk olarak birinci kitaptan konuşmak istiyorum. Birinci kitabı okurken ne kadar böyle sevinçli ve güleç olduğumu görüyorsunuzdur. Beni çok eğlendirdi. Gerçekten çok iyi hissettirdi okurken. Sanki böyle bir şeye ihtiyacım varmış gibi. Hmm, lise kurgusu okumam gerekiyormuş gibi. İhtiyacım varmış ona ya. Gülmeye ihtiyacım varmış. Tabii ki şu anda okuduğum anki o heyecanım falan yok. Çünkü üstünden tabii ki zaman geçti. Birinci kitapla ilgili çok sorunum olmadığı için onunla ilgili çok yorum yapmayacağım. Ama ikinci kitaba geldiğimizde zaten birinci kitap bittiğinde sanırım sadece Defne ile Mete sevgili oldu. İşte Defne ile Mete, Su ile Çağatay, Arda ve İrem, Sıla ve Bora, Elif ile Fatih. Beşer grubumuz var bu şekilde. Biri Kuzey Erkek Lisesi'nde, biri de Güney Kız Lisesi'nde. Bu iki lise birbirine düşman. Birinci kitabın sonunda tabii ki düşmanlıkları bitiyor. Hatta ortalarında falan bitiyor. Birçok olay okuyoruz aslında. Birçok farklı olay okuyoruz. En sürükleyici diyebileceğim şey ikinci kitap olabilir. İkinci kitapta gerçekten farklı şeyler oldu. Ama bence ben birinci kitabı Daha çok sevmiş bulunmaktayım. Bence değil, öyle zaten. Kendimi biliyorum. <laughs> Defne ile Mete birinci kitapta olduktan sonra ikinci kitapta artık bunların bir barışmasını, bir küsmesini falan okuduk. Zırt pırt küsüyordu bunlar. İkinci kitap bittiğinde de sanırım Su ve Çağatay ve Fatih ile Elif oldu. Üçüncü kitapta da Sıla ve Bora, en sonunda İrem'le Arda oldu. Açıkçası kitap uzatılmış gibi geldi mi? Yok, hayır gelmedi. Çünkü beş tane çift okuduğumuz için üç kitaba yayması bence yazarın iyi olmuş. Yoksa uzatılmış gibi gelirdi. Bakar mısınız şu postitlere? Nasıl postitledim? Bayağı postitledim. Öyle beklediğim gibi böyle cringe falan da değildi. Tabii ki cringe yerleri vardı. Çünkü iki bin on beşte yazılmıştı ama iki bin on beşte yazılmasına rağmen o kadar cringe olduğunu düşünmüyorum bu kitabın. Ben de gerçi birazcık önyargılıydım. Hani çok cringe olacağını falan düşünüyordum. Ama Solucan, Kötü Çocuk falan onlar da da şu anda önyargılıyım. Ama belki de onlar da öyle değil. Pek sanmıyorum da. <laughs> Neyse, onları okumayı düşünmüyorum ama bu kitap mesela benim beklentimin üzerinde çıktı. Beklentimi çok düşürdüğüm için de olabilir tabii ki. Eğlenmek için aldım. Eğlenmek için aldığım için de beni yarı yolda bırakmadı ama siz böyle çok farklı bir kurgu beklerseniz çok da bir şey elinize vermez. Lise kurgusu. O an okurken çok fazla not aldım ama şu anda notları çok hatırlamıyorum. Az önce okuduğum halde hatırlamıyorum bile. Mesela Defne ile Mete'ye yazar daha çok yoğunlaşmıştı. Diğer karakterler daha azdı. Onlar tabii ki yan karakter olduğu için de olabilir ama işte çiftlerin bence biraz daha yazarken yoğunlaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani çift olarak. Tek tek değil. Atıyorum mesela Çağatay'la Su birden aşık oldu. Yani az önce nefret ediyordun. Ne ara aşık oldun, anladın mı? Tabii o nefretle aşkın arasında çok küçük bir ince çizgi var. Onu biliyoruz ama yine de dün nefret ettiğin bir insandan birden hoşlanamazsın. Bir düşün mesela. Bazıları biraz hani gümbürtüye gitmiş gibi karakterlerin. Ama en çok tabii ki Defne ile Mete'yi okuduk. Ben en çok Defne ile Mete'yi okurken hoşuma gitti. Ama en en sevdiğim çift Sıla ile Bora. Bakın onları daha çok okudum ama Sıla ile Bora'yı daha çok sevdim. Niye? Çok komik ve çok aç karakterler. Tam bana göre. Ve karakterler benziyorlar. İşte hani Defne ile Mete işte başrol yani o kadar. <laughs> İrem'le Arda grubun beyni. Böyle biraz ablası abisi hani onlardan sorulur bir şey. Onların sözü dinlenmeden bir şey yapılmaz gibi. Sıla ile Bora çok aç karakterler. E, Su ile Çağatay biraz böyle şey goy goy karakterler. Su'yu başta çok sevmiştim. Çok tatlı demiştim ama yani yok. Sonralarda Sıla'yı o, Su'yu o kadar çok sevmedim. Sıla'yı daha çok sevdim. Hatta en sevdiğim karakterler Sıla ve Elif diyebilirim. Biraz benziyorlar Sıla ve Elif çünkü. En az sevdiğim karakter de İrem olabilir. İrem niye? İrem çok böyle şey bir karakter. Olgun. Ben biraz komik karakter sevdiğim için gerçekten komik, komik kız karakterlerine bayılıyorum. O yüzden İrem bana çok istediğimi vermedi. İrem de tabii ki iyi bir karakterdi. En sevdiğim karakter Sıla. Sonra Elif olabilir. Sonrası işte Defne, Su, İrem diye gidebilir yani. Şimdi erkek karakterlerden de işte dediğim gibi Bora'yı daha çok. Bora yani Bora mükemmel bir <laughs> karakter. Çok tatlı bir karakter. Atışmaları falan böyle o kadar komik ki yani. Hani çok iyiydi. Üçüncü kitapta dört yüz sayfalık bir kitap. Defne ile Mete üç yüz yirmiye kadar ayrıydı. Bazen o kadar sinir oldum ki Defne'ye.
Mete'ye de çok sinir oldum. Ya siz bir gururunuzu bir kenara koy. Ya bir konuşmanız gerekiyor. Ya oturup konuşun. Biz salak mısınız? Ergen ergen hareketler yapmayın. Tam ergensiniz de ergen ergen hareketler yapmayın yani. Çok salak <laughs> hareketleri. Oturup konuşsanız her şey çözülecek zaten. Şu an modumun biraz düşük olduğunu fark edebilirsiniz. Aslında düşük değil. Evde insanlar olduğu için çok rahat konuşamıyorum. <laughs> Artı on sekiz sahne var mı? Aslında olmamasını bekliyor olabilirsiniz. Ama bir tane var. Üçüncü kitabın sonlarına doğru. Hatta ben size bir bulayım onu ben. Ki okumak istemezseniz okumazsınız. Ben üçüncü kitaptan bahsediyorum. üç yüz seksen birden üç yüz seksen beşe kadar. üç yüz seksen birde bırakın. Olacağını anladığınızda üç yüz seksen beşe geçin. Tam smut değil. Smatımsı. Olacak gibi ama olmayan. <laughs> Onun gibi bir şey. Eğer sizi rahatsız ediyorsa burayı okumayabilirsiniz. Ben de şaşırdım. Olmama, olmayacağını düşünüyordum. Bir de öpüşmeler var ama öpüşmeler çok insanı rahatsız etmiyor. Ondan artık bence siz de rahatsız olduğunuzu düşünmüyorum. Oluyorsanız yeşil kitabı okumayın, özür dilerim. Ya size, size, ne? Size şöyle... <laughs> Size şöyle söyleyeyim. En güvendiğim yazarda bile öpüşme var. Mesela şurada full Betül Güçlü kitapları var. Betül Güçlü ve Kübra Nur. Bu iki karakteri... <laughs> Karakter mi? Bu iki yazara çok güveniyorum. Ona rağmen onların da mesela kitaplarında öpüşme var. Yani o yüzden bütün kitaplarda var. Ona şaşırmamak gerekiyor artık. İlk kitabı onda on verirken iki ve üçe onda dokuz veriyorum. Mesela birinci kitapta işte birbirlerinin düşmanlığı azalıyordu. Okulda geçiyordu genel olarak olaylar. Yatılı bu arada okullar. İkinci kitapta işte hani başlarına çok büyük olaylar geliyordu. Onları çözmeye çalışıyorlardı falan filan. Daha gizemli olaylar giriyor bazen olaya işte. Üçüncü kitapta da başka bir şehre gidiyorlar. Tatilimsi bir şey oluyor. Tatil yapıyorlar yani. Bir haftalık falan ama bir haftalığı bir kitaba sığdırmışlar. <laughs> Yani öyle söyleyeyim size. Dolu dolu bir kitap okuyorsunuz. iki ve üç ikisi de onda dokuzluk benim için. Mesela hani ikisi de ayrı ayrı güzel. Mesela bu daha gizemliydi. Bu daha sürükleyiciydi. Daha böyle bir O, o his güzeldi, anladınız mı? Tatil hissi, o böyle arkadaşlarına tatile çıkmışsın, birlikte vakit geçiriyorsun. O his de güzeldi. Ama ikinciyi sanırım daha böyle aksiyonlu olduğu için daha çok sevmiştim. Güzel bir seriydi. Beğendim. Tekrar okur muyum? Yıllar sonra belki okuyabilirim. Çünkü insan bazen gerçekten kendini mutlu görmek istediği için böyle kitaplara başvurabiliyor. İnsanlar birbirlerinin ne okuduğuna karışmamalı, ne giydiğine karışmamalı, ne yaptığına karışmamalı. Sen benim hayatımın içinde değilsin ki. Gelmişsin buraya, aa böyle çok cringe kitap, iki bin on beş cringe kitap. Ve şu an videonun sonuna kadar geldiysen sen zaten psikopatsın. İzleme abi. Ben beğenmediğim içerikleri izlemiyorum. <laughs> Sinirlendim oğlum. <laughs> Yani sizi ilgilendirmez. Ben bunları okumayı seviyorum. Sen okumayı istemiyorsan defol git kanalımdan yani. Defol. Hiç istemiyorum böyle insanların kanalımda olması. İstemiyorsan okuma. İstemiyorsan, madem sevmiyorsun, izleme. Engelle beni. <laughs> Ya bu kadar basit bir şey ya. Ya bu ülkede insanlar ne okuduğuna bile karışılıyor ya. Sen eleştirilmek için YouTube'a bir şey atıyorsun. Sen eleştiri yapmıyorsun. Sen direkt hakaret ediyorsun. Hakaret edenler defolup gidebilir mi kanalımdan? Çünkü onlara yer yok da. Eğer bana kötü yorum yazarsanız da ben onları bu arada silmiyorum. Ama siz görmüyorsunuz. Yani başkaları da sizin yorumunuzu görmüyor. Böyle dolaşıyorsunuz yani, var mısınız yok musunuz belli değil. Ama kanalımda görünmüyor yorumunuz. Sadece yorum yapmış oluyorsunuz. Ben onu gördüğüm anda spamlıyorum sizi zaten.
O yüzden çok dert etmeyin. <laughs> Bu arada yapıcı eleştirilere bir şey yapmıyorum. Ama gerçekten hakaret içerikliyse onlara yer, yer yok yani benim kanalımda, kusura bakmayın. <laughs> Sanırım söyleyeceğim şeylerim bitti. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ben çekerken çok eğlendim. Gerçekten çok mutlu etti, çok mutlu eden bir seriydi beni. E, sosyal medya hesaplarımı buraya koyuyorum. Umarım oradan da beni takip edersiniz. Orada da bir tık, bir küçük aktif olmaya çalışıyorum tekrardan. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.